Arkadaşlar kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün de iki bin on sekiz model Nissan X Trail marka aracımız servisimize geldi. Aracın servisimize gelme nedeni aracın çarpışma önleyici sistemin çalışmamasından, arıza vermesinden dolayıydı. Nissan X Trail marka araçların çarpışma önleyici sensörü evet buradadır arkadaşlar ve buradan ayarlama yapılır. Aracımız bize geldiğinde aracın çarpışma önleyici sisteminin arızalı olduğunu yaptığımız sorgulama sonucunda tespit ettik. Ve burada da gördüğünüz gibi üç nokta doksan altı derece aracın çarpışma sensörünün kaymış olduğunu tespit ettik. Şimdi aracımızın içerisine girelim ve çarpışma önleyicisinin nasıl bir arıza verdiğini görelim. Evet, gördüğünüz gibi şurada hemen çarpışma önleyici işaretimiz yanmakta, aynı zamanda sistem arıza vermekte. Sürekli olarak ikaz vermektedir. Arkadaşlar bu tarz araçların çarpışma önleyicisi çalışmadığı zaman aynı zamanda şerit takip sistemi, emniyet kemerleri, airbagler ve A B S'ye kadar etki edebilmektedir. Bu tarz araçların arızalarını muhakkak ama muhakkak gidermeniz gerekmektedir. Aracımızın arızası giderilmesi için servisimize gelmiştir. Biz gerekli olan bütün kalibrasyon işlemlerine başladık. Kalibrasyonun yapılması için bu şekilde bizim panellerimize ihtiyacımız vardır. Bu paneller olmadan hiçbir şekilde kalibrasyon yapamazsınız. Kalibrasyonumuzu yaptığımızda tekrar görüşelim. Arkadaşlar tekrar merhaba. Nissan X Trail marka aracımızın kalibrasyonunu başarılı bir şekilde tamamladık. Sensörün paneli görebilmesi için tamponumuzu söktük. Bilgisayarımızın bize vermiş olduğu verileri istinaden de ayarımızı buradan yaptık. Yapılan ayarlamalara istinaden de arkadaşlar bilgisayarımızda göreceğiniz gibi radar kalibrasyonunu başarılı bir şekilde tamamladık. Şimdi aracımızın içerisine girelim. Arızalara bir bakalım. Arkadaşlar aracımızın içerisine girdik. Düğmemize bastık. Evet, sizlerin de gördüğü gibi herhangi bir şekilde artık arıza lambası yanmıyor. Bütün özelliklerimizin hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar bu tarz özellikler can ve mal güvenliğinizi korumaktadır. Özellikle ama özellikle bu tarz araçlarda kalibrasyonlarınızı muhakkak ama muhakkak güvenilir ellerde, güvenilir sistemlerle profesyonel bir şekilde yaptırın ve yaptırdıktan sonra kalibrasyonunuzun da bir çıktısını muhakkak alın. Herkese iyi günler arkadaşlar.